Ne derse desin umursamıyorum.
İşte sevgilim var, hazır ol, yüzük gelebilir diyor. Lan kızım dedim, daha bir dur dedim, çocuk oradan yüzük bile yok dedim. Ne, ne evlenmesi?
El alem melalem ne derse desin.
Askerdeydi ya. Yok.
El alem melalem ne derse desin.
Benden önce dedi o. O öyle bir kız değil. Umursuz olmaz benim şeyim onlarla.
Sin el alem melalem ne derse desin.
Bak Nazar'a. Nişanlanmış Nazar.
El alem melalem ne derse desin.
Bunlar en sonu bulmuş koca, rahatlamıştı zaten. Çeyreklere bak.
El alem melalem ne derse desin.
Bileklik çeyrek takmışlar.
El alem melalem
Bilmiyorum ki.
Yaman mı?
Bilmiyorum vallahi tanımıyorum.
alem lem lem ne derse desin.
Nazarla Ç Çetin mi? Umut ne alaka? O
Görüntülü konuşuyordum.
El alem melalem ne derse desin.
Bir tane daha adam vardı. Adamla profil resimleri vardı askerde.
Studios, Studios,
Bu farklı bir adam.
Studios, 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 Blackpink, Jennie, Jennie,
Vere vere artık böyle olmuş. Öyle.
Rüyasında Furkan Murat'ı görmüş.
Jennie, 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 Jennie,
Murat'ın kız kardeşi varmış, evleniyormuş. Ve senin olayından haberi yok ha Furkan. Ya.
Oha! E?
Aa demiş Esra da şaşırmışlar Murat da.
Jennie, Jennie,
Demişler Tuğçe işte nişanlanacak falan. Aa demiş onlar da şaşırmışlar.
Oha! Furkan bu şey.
Jennie, Jennie, Jennie.
Gelen buraya. He?
Her yerde,
Çok.
Ya kadını görmüş mü?
ortalıkta, ortalıkta dolaşır ama görünmez.
Öyle görmüş, bilmiyorum yani. Hayatı tam olarak Allah
Oha!
Saklanır, sonra çıkar, deniz kızı olur.
Ben şok. Ne alaka lan? Nasıl malum olmuş?
Birini gördüğü an hemen
Niye acaba?
Ne olacak yani?
saklanır. Güzel denizin keyfini çıkartır.
Böyle korkuyorsun. Bana da öyle geliyor. İyi olacak böyle.
Şura Studios, Şura Klip, bütün hepsi şarkılar.
Ben neden korkuyorum biliyor musun? Senin yaşın genç olduğu için sıkılırım diye sıkılırsın. Pişman olursun.
Denizin içinde bir Lisa Blackpink varmış.
Keşke bununla evlenmeseydim, başka biriyle evlenseydim. Çünkü sevgi aşk bir müddet sonra bitiyor.
Ama işte anne başka birine de olsa çok iyi anlaşsan da o da eğlenceli yine sıkılabilir.
Ve bunların adı Lisa, Rose, Jennie,
Onu ben bilemem.
Eğlenceyle alakası yok.
Blackpink.
Mesela para sıkıntısı olabilir.
Profesör Tonium,
Hayatta zorluklar olabilir. Hani şu anda
Çekmediğim şey değil ki yani.
Profesör Tonium
işte çekmekten bıkıyorsun bir müddet
Benzer
ise
sonra.
işte.
Sonra başkalarını görünce acaba bununla olsaydım daha mı iyi olur diye düşünebilirsin.
Hep oluyor ki o anne. Hep oluyor.
Bunu herkes düşünür.
S bir dünyayı.
Ablam bile düşünür. Çok iyi biri bile düşünür.
Blackpink dünyası.
Bu hep olur ki hayatta.
Ben bazen çok pişman oldum vallahi yani.
Blackpink dünyası.
Keşke benim Çingene Mahallesi isteyenler var. Onlara gitseydim.
Profesör Tony'un G S takımlar, futbol takımlar hepsi ve Blackpink bütün
Çingenelerle gelseydim bana Vallahi billahi. Çünkü çok Vay.
Bu yatacak yeri yok.
sevdiğim şarkılar,
Annem zorladı.
Üçümüzün de ahını aldı. Senin de ahını aldı. Bakalım ne olacak.
Hepimiz bak çocuk bile eve gelmedi.
şarkılar. A P T
Esralarda yaptık slime. Slime yapmak için gelmedi eve.
A P T
Kokacak ve laf söyleyecek bana diye biliyor musun?
A P T A P T şarkısı,
Murat böyle diyor. Ablan öyle üzülüyor. Sen böyle, ben böyle. Hepimizin ağzına sıçtı yani.
Yazık şuraya. Biz bir şekilde paçayı sıyırıyoruz.
şarkısı, şarkısı,
Şura ne bok yiyecek? Onu şunu.
O zaman daha da yap.
şarkısı,
O zaman daha da yaşlanacak ama şöyle bir şey olacak.
şarkısı,
Şimdi evde yalnız kalacak Şura. Ben de gideceğim.
şarkısı,
Şöyle bir şey daha olacak. Siz uğraşamayacaksınız. Bu kuduracak.
şarkısı, şarkısı,
Bu hiçbir kimsenin sözünü dinlemeyecek. Ve bu sonra ben bunun ağzına sıçacağım. Sanıyor ki ben evden gidince ben onun paçasını bırakmayacağım.
şarkısı
Sen gör var ya şunu.
ve Profesör Tony, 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 Tony.
Kaçar ablam artık.
Evet.
Anlamadım. Çünkü asla hiç otoriteye gelemiyor hanımefendi.
Şura hadi artık ödevlerini yap anneciğim.
Hiçbir sorumluluğa gelemiyor. Her şey önünde olacak. Kapağı bile su şişeyi kapağını açtım, açamıyorum. Nasıl açayım diyor.
Açamıyor.
Açmayı bilmiyorum.
Bilmiyor çünkü.
Gücü yetmiyor.
Ay ne gücü Allah aşkına ya.
Ondan mı?
Ben bunun yaşındayken açabiliyordum.
Bugün de öyle. He.
Düşünüyor musun? Ben bunun yaşındaki kantinden alıyordum su şişemi, açıyordum.
Doğru.
Ne alaka? Nasıl açamıyorum? Giderdim kantine parayla bir şeyler de alıverdim. İlkokulda yapıyordum ben bunu.
Bize kantin mi var?
Kalem alıyordum. Silgi alıyordum.
Bize kantin mi var?
Şuraya gidip bakkaldan da bir şeyler alabiliyordum. Ablamlarla giderdim. Yunus Emre'yle giderdik.
Ya.
Paramızı hesaplardık. Çıkıp bir şeyler alırdık falan.
E annem benim dışarı tek başıma çıkmama izin vermiyor. Doğru. E sen nasıl çıkıyorsun?
Valla bugün diyor ben diyor tek başıma diyor gidebilirim diyor. Çantasını unuttuk ya. Ben onu nasıl göndereyim tek başına? Gittim oraya kadar bekledim orada. Dedim sen git abi.
Ay sen uğraşma diye dedim.
Tamam da işte olmaz ki gönderemez.
Devir kötü Şura, devir. O değil. Buralar hep cadde, araba bir şey olsa fark etmesen ne olacak? İşte koca koca insanlar fark etmiyor,
Yo ben hep ben
Ondan.
çarpıyor.
ben sağ sol dikkat ediyorum ama.
Ay, gene mahalle arası olsa Tarabya gibi olsa gene gönderirim ben onu. Ama burası çok kötü.
Aynen Tarabya gibi olsa.
Nasıl yapayım?
Ve Profesör Tony.
Dördüncü sınıftaydım, kendi kendime gidiyordum okula.
O dördü falan gitse o da gider kendi kendine.
Ya ben dur.
Sen kursa falan kendi kendine gider.
Sen zaten hep bir tek başına gitme olayın vardı senin.
Anne sen beni niye şey yapmıyorsun peki?
Senden büyük abla.
Ee, niye bu sanki şeymiş gibi söylüyorsun? Sanki o da benim yedi yaşındaymış gibi o da eskiden. Eskiden yedi yaşında da.
yedi yaşındayken değil.
Ee, kaç yaşındayken?
on yaşındaydım. Çok iyi hatırlıyorum Şura, biliyor musun? Bak ben senin yaşındaydım. Daha birinci sınıfım, tamam mı? Böyle koca bir sayfa alfabe. Bak yirmi sekiz sayfa el yazısıyla baştan aşağı yazıyordu. yirmi sekiz sayfa. Hepsini o gün bitirmiştim.
Oha. Ne yapayım?
Yap yani.
Ya öğretmen bize öyle bir ders mi veriyor?
Ya bir tane kitabı bitiremedim bir haftadır ya.
Ya!